En güzel hediye.
Peygamberimizin gül zamanında bir Veyselcik yaşardı Arabistan'da. Uzak bir köydeydi minik evleri, deve besleyerek geçerdi günleri. Bir annesi vardı, onu çok severdi. Ne söylese sözünü hemen dinlerdi. Onu üzmemeye gayret ederdi. Bilirdi bu Allah'ın hoşuna giderdi. Peygamberimizi hiç görmemişti. Görmese bile onu kalpten sevmişti. Bir yandan da yüzünü merak etmişti. Bir kere olsun onu görmek istemişti.
Birinin annesinden izin istedi.
Bir gün annesinden izin istedi. Peygamberimize gideyim dedi. Annesi olur ama sakın oyalanma, hemen gitme geri gel diye söyledi. Veysel yola çıktı heyecan dolu. Uzun günler boyunca izledi yolu. Peygamberin evini gördü sonunda.
Da.
Sevinçten uçacaktı sanki o anda. Kapıyı çalınca tatlı bir kız sesi. Babam şimdi evde yok, bekleyin dedi. Veysel hatırladı annesinin yüzünü. Köyüne geri döndü dinleyip sözünü. Peygamberimiz akşam evine dönünce, kapıda Veysel'in izini görünce, kızına hemen sordu, eve kim geldi? O zaman öğrendi ki gelen Veysel'di. Peygamberimiz dedi, hırkamı getirin, hemen alıp onu Veysel'e verin. Ben Veysel'i görmedim ama çok sevdim. Ona dostum dediğimi de söyleyin.
Bir hırka ki onu gül peygamber giymiş, üzerine güllerin kokusu sinmiş. İşte Veysel'in oldu en güzel hediye, annesinin sözünü dinledi diye.